Hepinize selamlar. Şu kamerayı düzelteyim. Görüşmeye nasılsınız? Şuradan bir dakika. En son size yaşadığım kötü olayları anlattım. Videoda bırakmıştım. Sonra hiç doğrulmadık ki. Hiç gün yüzüne çıkmadık ki. Video çekemedim. Şimdi de malumunuz koronayla mücadele ediyoruz biz de maalesef. Evde kalmaya çalışıyoruz olabildiğince. Ben de YouTube'a dedim ki hani bu karantina süreci boyunca, evde olduğumuz süreç boyunca neler yapıyoruz, ne yapabiliriz? Hepimizin canı sıkılıyor. Ben de açıp YouTube izliyorum sürekli. Siz de benden istediniz. Benim de zaten aklımdaydı. Hadi dedim başlayalım bakalım. Öyle evde yaptığım şeyleri anlatacağım size ama bu videoda böyle ben günün içerisinde ne yaptığım değil çünkü saat 7.30 falan şu an bakayım. Saat şu an 8. O yüzden artık gün bitti. Yarından itibaren başlarız gün içinde ne yapacağımızı anlatmaya. Bu videonun konusu şimdiye kadar ne yaptım, koronanın bu ev hapsi günleri ve asıl asıl konumuz olan evde durup durup kilo alıyoruz. Yani sürekli 7/24 böyle evde durmak insanı bir aşçı yapıyor. Sürekli yemek yapası, sürekli yemek yiyesi, evdeki bütün şeyleri tüketesi yetmiyormuş gibi marketten böyle saçma sapan şeyler alıp yiyesi falan geliyor. O yüzden buna bir dur diyeceğiz. Yani ben buna birazcık başa çıkabilmeyi başardım. Hemen size de anlatayım çünkü malumunuz hani fotoğraflar var karantinanın birinci günü vs karantinanın sonuncu günü Nisan'da ben diye. Öyle olmayalım. Bunu kaldıramaz bu bünyeler artık. Yaz geliyor aynı zamanda. Ya bu bütün yaşadığımız dert, tasa, keder, çile, artık ne derseniz başımıza gelenler, kıyamet alametleri <laughs> artık her neyse elbet bitecek diye düşünüyorum. Bitecek tabii bir şekilde. İyi ya da kötü ama işte bugünleri atlatacağız ve o zaman atlattığımızda en azından bu geçirdiğimiz zamanı kendimiz için verimli hale getirmiş olalım. Yani arkamıza dönüp baktığımızda ne yaptım ben bu karantina sürecinde, ne yaptım ben bu zor zamanlarda diye düşündüğümüzde böyle kara kara düşünmeyelim. En azından bu zamanları güzel değerlendirelim. Çünkü şimdi bardağın dolu tarafından bakarsak ben böyle bakıyorum, bir dakika. Biraz daha <laughs> şöyle oturayım, öne kaydım. Düşünün, yıllardır böyle uzun süreli evde durmanız için bir zamanınız olmuş muydu? Şahsen benim olmamıştı. Bir oraya koşturuyordum, bir buraya koşturuyordum. Yıpranıyordum. O yüzden evde geçireceğim, kendime ayıracağım böyle bir zamana şahsen ihtiyacım vardı. Ailemle birlikte geçireceğim zaman. Gerçi hep ailemle zaman geçiririm yani. Onları hiç böyle aksattığım olmaz çok şükür maşallah. <laughs> Ama evde gerçekten durup böyle şey gibi geliyor bana. Lisedeyken böyleydi mesela. Hani okuldan çıkardım, eve gelirdim. İşte hafta sonlarım böyle geçerdi falan. O zamanlara dönmüş hissediyorum kendimi ve bu ilk birkaç gün, gerçekten ilk birkaç gün evde kaldığım benim ruhumu çok darlasa da çünkü hani dışarı çıkmaya hepimiz çok alıştık arkadaşlarımızla bir şeyler yapmaya, sürekli bir planımız, programımız olmasına tamam kabul ediyorum. İlk birkaç gün böyle ruh daralması, böyle bir depresif haller, sabah kalkınca yataktan çıkmak istememekler falan böyle bir değişik çünkü hani hiçbirimiz normal bir şey yaşamıyoruz şu anda, değil mi? İşte şimdi dönüp baktığımda, yani şimdi böyle daha mantıklı düşünmeye başladığımda yani bunu aslında bir fırsat gibi değerlendirebileceğimizi düşündüm ben.
Bu nasıl olabilir? İşte zaten boşta kalınca film, dizi falan izliyoruz ama daha böyle kendimiz için yararlı, hayatımızda daha önce izlemediğimiz ve çok önemli, bize iyi değerler katabilecek filmleri, dizileri belki izleyip, belgeselleri izleyip, o ama aldığımız raflarımızda durup birikmiş kitapları okumamız için bir fırsat. Yeni bir dil geliştirmek için bir fırsat. Belki yeni bir dil öğrenebilirsin. Belki olan dilini geliştirebilirsin falan yani. Bunlar için çok güzel bir süre aslında. Çünkü evden çıkmaman lazım ve aslında bu hani kolay görünse de zor olan bir şey. Ama bizim şu an evde durmamızı bize zorlaştıran şey bunun bir böyle hani zorunlulukmuş gibi olması. Zorunlu şeyleri pek sevmeyiz. Kural falan o tarz şeyler. O yüzden şimdi evde kalmamız gerekiyor diye hep herkesin böyle bir dışarı çıkası geliyor. Ev beni diyor, basıyor diyor, ev beni diyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor diyor. Halbuki dur evinde kendini geliştir, değil mi yani? Bunu böyle hep fırsat gibi düşünürsek özellikle bu psikolojik travmadan, bu artık psikolojik her neyse kötü böyle negatiflikten kurtuluruz arkadaşlar. O yüzden bunu önce bir böyle altını çizerek söyleyeyim. Sonra nefes almadan konuşuyorum hızlı hızlı. Sonra durup çok nefeslenmem gerekiyor. Bu bardaktan alın. Şu bardak çok müthiş bir şey. Ben normalde çok su içerim zaten. Evdeyken böyle çok su içemiyorum. Özellikle konudan konuya atlıyorum şimdi bu oldu ama artık ne yapalım. Benim 400 milim. Ağzına kadar doldurursanız bence bir 500 milim falan ediyor yani yarım litre. İyi. Günde bundan böyle bir 4, 5, 6, 7 tane <laughs> içince güzel oluyor. Aklınızda olsun Mudo. Trendyol'da falan da var. Artık nereden bulduysanız kapın. Çok güzel bir bardak. Neyse, çok su için zaten bu dönemde. Normalde az içiyorsanız bu dönemde mecbur artık ekstra çok için su. Su, su. Koronaya dair yani böyle internette falan da çok şey geziyor. Ya gerçekten sizin hiçbir zaman psikolojinizi de böyle modunuzu da kötü etkileyecek şeyleri görmemezlikten gelin. Tabii ki hani doğruyu görmemezlikten gelin demiyorum. Yani tabii ki güncel bilgileri, güncel haberleri takip edin falan ama hani çok fazla da kirli bilgi var ve çok fazla böyle yanlış yapılan yorum falan var. O yüzden olabildiğince işte uzmanlar tarafından ve gerçekten işte Sağlık Bakanlığı olsun vesaire onlar tarafından söylenmemiş şeylere siz çok aldırış etmeyin yani. O internette falan çok dolaşıp kafanızı bulandırmayın. Şurada şu olmuş, burada bu olmuş. Hep bunlar kaos, hep bunlar şey. Onlar o yüzden hiç kulak asmayın. İnternette oralarda buralarda geçireceğiniz zamanınızı işte kendiniz için değerlendirin. Kendinizi bir tık daha geliştirmek için yapabileceğiniz aktiviteleri yapabilirsiniz. Bu hızlı ve daldan dala atlayan geçişimi bitirdikten sonra bu asıl merak edilen şey konusuna girelim. Beslenme konusuna. Ne kadar yemek yemeyi severim, ne kadar severim ve yapmayı da ne kadar severim bilirsiniz. Böyle bir durumda <laughs> bu iş çığırından nasıl çıkmadı? Yani nasıl kendimi terbiye ettim? Bundan birazcık bahsedeyim. Aslında çok zor olmadı. Bir süredir sporu evde yapmayı kendime bir alışkanlık haline getirmiştim. Yazın zaten öyle yapıyorum ama kışın evde yapmıyordum pek fazla. Ama çok şükür yarabbim <laughs> bu sene evde yapmaya başlamıştım. O yüzden onu hep böyle sürdürmeye devam ediyorum.
Sabahları mutlaka uyandığımda ben de aç karnına spor yapıyorum. Bu kesinlikle ne herkesin böyle yapması gerekiyor diye söylediğim bir şey değil. Benim vücudumda böyle işe yarıyor. Ben sabah erken uyandığımda böyle spor yapmazsam o gün içinde çok fazla yapamıyorum. Eğer ki bir spor salonuna gidiyorsam akşam falan da spor yaptığım oluyordu. Hani onu programlayıp hep ona uygun gittiğim oluyordu ama evdeyken o iş olmuyor. Yoruluyorsun, uykun geliyor falan. O yüzden sabah uyanır uyanmaz kahvaltıdan önce yapmak benim için çok iyi. Vücuduma da çok işe yarıyor. Özellikle böyle kilo vermek ve böyle fitleşmek, yağ yakmak istediğim için. Yapılan araştırmalar da açıkçası diyor ki aç karnına yapılan sporlar tabii ki daha fazla iyi yağ yakar. <laughs> Ama siz yine kendiniz araştırın. Ben dedim diye böyle yapmayın ama ben böyle yapıyorum. Her neyse. Sabah şimdi uyanıyorum. Artık bak şeyi de artık alışkanlık haline getirdim. Limonlu su içmeyi. Bunu dolduruyorum sabah. Yarım limon sıkıyorum. Benim tansiyonum çok düşük. Çok düşük olduğu için sizin de eğer tansiyonunuz düşükse yavaş yavaş önce çeyrekle başlayın. Vücudunuz kaldırıyorsa yarıma geçin. Baktınız kaldırmıyor, çeyrekte kalın. Yani tam limon sıktığımda gerçekten baygınlık falan geçirmek üzere oldum. Geçirmedim ama yani böyle bir gittim geldim. O yüzden dikkat edin. Düşük tansiyonlar için özellikle limon birazcık sıkıntı. Ama yarım limonu artık benim vücudum kaldırıyor. Bir de tam yani yarım litre süte, süt demem. Yarım litre suya yarım limon oluyor bende. Sabah uyanıyorum misler gibi. Bir de çok erken uyanıyorum. Allah'ım inanamazsınız. Gece kaçta uyursam uyuyayım maşallah. <laughs> Videoda falan ne zaman bir şey söylesem dile getirdiğimde bozuluyor. İşte cildim iyi diyorum, cildim bozuluyor. Bir şey iyi diyorum, o bozuluyor. Çok iyi video çekiyorum artık diyorum. Böyle aylarca video çekememeye falan başlıyorum. Neyse. Allah bunu bozmasın inşallah. Sabahları erken kalkıyorum. Gece kaçta yatarsam yatayım, yani böyle aşırı aşırı yorgun değilsem, böyle bütün gün harap olmadığım müddetçe sabahları hep böyle 7.30, 8, 8.30'da uyanıyorum. Çok iyi. Yani böyle, çünkü bir insan bence ne kadar geç uyanırsa o kadar yorgun hissediyor kendini. Kendi adıma söyleyecek olursam mesela ben sabah geç uyandığımda daha depresif devam ediyorum o güne. Ve o gün hiçbir şey yapasım gelmiyor. Daha böyle verimsiz oluyor benim için. O yüzden sabah erken kalkmak bana çok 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 iyi geliyor. Keşke böyle 5'te 6'da falan kalkabilsem ama bizimkiler işte uyuyor oluyor saatte. Sabah salonda oturup tek ne yapacağım? Kitap mitap okurum belki. Bilmiyorum. Bunu bir ara deneyeceğim. Belki bu hazır ev istirahatindeyken, <laughs> hazır bu ev istirahatindeyken bunu da denerim. Merak ediyorum gerçekten, hani 5'te 6'da kalkıp böyle gün çünkü ikiye katlanmış gibi oluyor. Sanki bir gün değil iki gün yaşıyormuşsun gibi ve böyle böyle hayatınızda düşünsenize ne kadar çok şey sığdırabilirsiniz. Günler bana yetmiyor derdi yok yani. Her şey iki katı iki katı hızlı. Ay çok güzel bir şey. Bunu deneyeceğim. Konudan konuya yine atlıyorum ama sabah kalkıyorum bakınız.
8'de falan. Gidiyorum mutfağa. Buna su dolduruyorum. Limonumu sıkıyorum. Tabii önce tuvalet muvalet, el yüz yıkama, cart onları atladım. Bunu içiyorum. Sonra bazen kahve. Yani kettle'da böyle pıçıp pıçıp yapıyorum onu. Bazen bir filtre kahve yapıyorum. Bazen onu bile yapmıyorum. Ondan sonra oturuyorum. Azıcık işte telefona falan bakıyorum. Bunu da bırakmak istiyorum bu arada. Sabah işte ilk uyandığım bir saat ve akşam gece uyumadan önceki bir saatte en azından telefona bakmak istemiyorum. Çünkü uykunuzu, her şeyinizi çok etkiliyor. Gözlerinizi. Benim akşam şeye baktığımda, ay bu arada uzun zamandır hiç rimelsiz durmuyordum. Bayağı rimelsizim şu an. <laughs> Elimi değdirince şey oldum, hatırladım. Neyse. <laughs> Dikkatim çok dağılıyor galiba. Öyle gözlerim akşamları çok yoruyor. Mesela akşam telefona çok baktığımda sabah uyandığımda hep böyle gözlerim acımış ve kupkuru olmuş oluyor. Mahvettiler bizi bu teknolojiyle. Mahvolduk. Açıyorum sporumu. YouTube'dan yapıyorum. Ki bir ara kendim yapıyordum ama kendim yaptığımda şey oluyor. Terlemiyorum o kadar. Böyle terkan içinde kalana kadar direnemiyorum. Ve aklımdaki hareketleri, bütün hareketleri biliyorum bu arada neredeyse. Ama işte bir video açıp yaptığınızda o ritme uygun ve o kişinin böyle şeyine uygun hırsla yaptığınızda o zaman daha terkan içinde kalıyorsunuz ve ben terkan içinde kalmaya bayılıyorum gerçekten yani. Yani bence bir sporun işe yaradığı senin ne kadar terlediğine falan alakalı. O diğer türlü pek bir işe yaramıyormuş gibi geliyor. Tabii ki hiçbir spor yapmamaktan iyidir bir hareketler yapmak. Ama iyice hızlı verim almak istiyorsan, benim gibi bir spor delisi ve böyle kendine takıksan <laughs> o zaman terkan içinde kalmak çok güzel. Hiit workout mesela bayılırım. HIIT yapmayı çok seviyorum. Hiit cardio. Onda ne oluyor işte? Böyle hızlı hızlı hareketler, sürekli atlamalı zıplamalı düşünün. Jumping jack'ler işte şeyler, mountain climbers'lar falan, burpee'ler, <laughs> anlıyor musun? <laughs> Onlarla falan yani hiit workout'ları deneyebilirsiniz. Size yaptığım şeyleri aşağı açıklama kutucuğuna yazacağım bu arada. Yapın. Bunu bitirdim. Chloe Ting diye bir tane kız var. Ay küçük çekik bir kız ama ne kadar ne kadar iyi hareketler yapıyor biliyor musunuz? Fiziği falan da güzel. Ama yaptığı hareketler efsane. 2 Weeks Challenge diye bir şey. Birden fazla var. Bu tarz şeyler işte 30 günlüğü var, başkası var falan, hep böyle adım adım. Oradan bakarsınız, kafanıza göre olanı takılın ama ben 2 haftalık olanı yaptım. Aşağı linkini bırakırım. Kız efsane, ücretsiz bir şekilde size 2 haftalık bir program oluşturmuş. Bildiğiniz personal trainer gibi. Orada işte birinci gün şu videomu şu videomu yap. İkinci gün şu videomu şu videomu yap. İşte atıyorum dördüncü gün dinlenme günü falan. Yani aşırı güzel bir şey oluşturmuş. Beslenmenize de dikkat ederseniz, ya dikkat etmeseniz bile bence o program boyunca efsane bir sonuç alıyorsunuz. Terkan içinde kaldığım, her sabah uyanınca ama yine de böyle yapmak için can attığım bir programdı kendisi. 2 hafta onu yaptım. Siz de yapın. Link bırakıyorum. Şu anda da şeye başladım. Bugün birinci günümde. O hani yazın yaptığım 5 günde karın kası videosu var ya, onu yaptım. Birinci günümdü bugün. Beslenmeme de dikkat ettim. Beslenmemi anlatacağım birazdan. Siz de isterseniz ona da başlayın. O biraz daha ağır bu arada. Bayağı hani. Onda ağırlık falan da kullanıyorsun. Diğerinde yani Chloe Ting'inkinde hep vücut ağırlığınla yapıyorsun. Atlamalı, zıplamalı, hitleri falan da var ama daha zor, daha kolay diyemeyeceğim. Ama ağırlık falan kullanmadığın için bilmiyorum, kıyaslayamadım şimdi. İkisi de zor yani. İkisi de çok kolay hareketleri olan şeyler değil. İkisi de iyi. Severseniz yapın. Kendinizi tabii ki çok zorlamayın. Benim gibi deli değilseniz. Şu an işte o 5 günlük şeye başladım. Onu da linkini aşağı bırakıyorum tekrar. Oradan yine bakın. Bana sormayın. Tekrar tekrar <laughs> aşağıda linklere bakmayı unutmayın. Size söylüyorum. Diğer videolarda da açıklama kutucuğunda bir şey bıraktım diye. Sonra tekrar yorumlarda ya da bana DM'den aynı soruyu soruyorsunuz. Olmaz böyle. Böyle anlaşamayız. Sonra sporumu yapıyorum. Sonra kahvaltımı yapıyorum. Arada ya önce duşa giriyorum ya bekliyorum. Kahvaltı olabildiğince ben geç yapıyorum. Bu da kişiden kişiye göre değişir. Birisi işte diyor ki kahvaltısız yaşayamam. Kahvaltı uyanır uyanmaz. Ya bir kere bence uyanır uyanmaz bir şey yemek çok yanlış. Çok yanlış. Ya ben bunu bayağıdır böyle düşünüyorum. Ve 2 sene, 3 senedir falan uyanır uyanmaz kahvaltı yapmıyorum. Zaten çok erken uyanıyorum. Ama mesela bizimkiler kahvaltı yapıyor. Daha da sonra yapıyorum olabildiğince. Hem acıkmıyorum, acıkmadığım için hem de daha iyi geliyor bana. Intermittent fasting yapıyorum bu arada. O da ne demek? Aralıklı oruç işte 18 saat ya da 16 saat aç kalıyorsun. Geri kalan sürede de yemek yiyorsun. Tamamen vücudun ihtiyacına göre hareket ediyorsun ama önemli olan o zaman dilimini arasında yiyip diğer zaman diliminde de hiçbir şey yememiş olmak. Çünkü bak şimdi bu mesela çok iyi bence. Vücudunuz belli bir açlık süresinden sonra vücut kendi kendinin kötü hücrelerini yemeye başlıyor. Yani yemek derken böyle bir şey olmasın. Hani böyle kötü hücreleri mi yiyoruz falan. Hani öyle değil tabii ki. Kendi kendini yok ediyor kötü hücreleri. O yüzden bunları falan öğrendikten sonra ay ben tabii ki içime de daha çok sindi. Ama yapmayı da çok sevdim. Ben her gün yapıyorum mesela. Siz bir deneyin mesela. Hani haftanın 2 günü yapmaya çalışın. Haftanın 3 günü yapmaya çalışın en azından. Siz de istiyorsanız haftanın her günü yapın. Çünkü şu güzel oluyor. Ben yemek yemeyi de yapmayı da en başta da dediğim gibi ve yani hayatım boyunca söyleyeceğim gibi çok seviyorum. Hani ben şeyi uzun süreli yapamıyorum. Diyetleri. Sıkı diyetleri falan. Hani sağlıklı beslenmeye bayılırım ama tabii ki arada canım saçma sapan şeyler de çekiyor. O yüzden intermittent fasting bana çok iyi geliyor. Yani kötü atıyorum simit falan yiyeceksem kahvaltıda onu en azından bu pencerenin içinde yani o 8 saatlik ya da 6 saatlik süreç içerisinde yaptığımda kilomda bir değişiklik olmuyor. Böyle aşırı kilo alıp vermiyorum mesela. Yani daha stabil gidiyor ve uzun vadede bana kilo vermemi sağlayan bir şey bu intermittent fasting. O yüzden aşırı öneririm. Aşırı öneririm. Yani mutlaka deneyin zaten. Hani faydaları say say bitmiyor. İnternetten falan da araştırabilirsiniz ama bu videoda çok fazla detaya girip aklınızı bulandırmayacağım. Zero diye bir app direkt indiriyorsunuz. Bedava. <laughs> Bedava olmanın yanında yani ben bayağı birkaç uygulama indirmiştim ve hepsini denedim.
Sonra bu Zero çok güzel bir uygulama olduğu için bir de buna yedek bir uygulama indirmiştim. Çünkü dedim ki hani bu kadar güzel bir uygulama, kesin bunu bir ay sonra falan paralı yaparlar dedim. Yapmadılar. Deli gibi bunu kullanıyorum. Burada hangisini yapmak istediğin yazıyor işte. Ben 16-8 yapıyorum genelde. Hani diğerlerine sürekli uyamam belki diye ama arada yani öyle oluyor ki arada 20'ye 4 yaptığım bile oluyor yanlışlıkla. Hani yemek yemeyi unutuyorum ya da işte o an bir işim oluyor, yiyemiyorum, aksıyor falan. Öyle. Bu arada kan şekerinizi hızlı indirip çıkarmayacak şeyleri yememeniz anlamına geliyor intermittent fasting. Gidip de yani ağzınıza atacağınız herhangi bir lokma maalesef bunu bozuyor. Mesela bazen sabah kahve içiyorum dedim ya. Kahvenin içine yağ koyuyorum. Hindistan cevizi yağı, Bulletproof Coffee. Gerçi Bulletproof Coffee için daha çok böyle mikserden falan geçirmeniz gerekiyor kahve ve yağı ama üşendiğim için açıkçası onu yapmıyorum. Çakma Bulletproof Coffee oluyor benimki. Yağlı kahve içiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hem kokusu mokusu çok güzel oluyor. Değişik bir aromatik. Yağ yakımını hızlandırıyor. Hem de bağırsaklarınızı çalıştırıyor ki benim için en önemli sebep bu içmemdeki gerçekten. Onu da deneyebilirsiniz. O da fasting'i bozmuyor. Bunu da çok araştırmıştım. Kan şekerinizi böyle hop bir de hop bir de oynatmadığı için bozmuyor. Ama onun haricinde tabii ki yemek içmek biraz sıkıntılı böyle. Yani su falan tabii ki içebilirsiniz. Kahve sade, sade, şekersiz kahve, çay onları içebilirsiniz. Bu açlık sürecinde sade soda içebilirsiniz. Ama onun haricinde kalorili şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Onu da söyleyebilirim. Burada işte sizin geçmişiniz var. İşte yaptığınız aylık performansınız, haftalık performansınız, kaç gün yapmışsınız, uyabilmiş misiniz vesaire. Aşırı tatlı bir uygulama. İndirin ve kurcalayın. Benim de sevdiğim diğer özelliği en sonda öğren kısmında, learn kısmında şeyler var. Makaleler var. Makaleler İngilizce, uygulama da İngilizce. Uygulamanın kullanımı çok kolay bu arada. Ama makaleleri okumakta İngilizceniz yoksa birazcık zorlanabilirsiniz. Ama belki copy paste yapabiliyorsunuzdur. Oradan bakarsınız. İngilizceniz varsa da müthiş. Müthiş yani. Çok güzel konuları çok güzel ve kolay şekilde, böyle anlaşılır şekilde anlatıyor. Çok tatlı bence. Akşam yemeğinizi yediniz. Genelde bu arada ben işte 6.30-7.30 falan yiyorum. Sonra çıt basıyorsunuz, başla diyorsunuz 16 saatlik ya da işte 18 saatlik sürece. O size ertesi gün kaçta yemek yiyebileceğinizi söylüyor. Sonra ertesi gün o saat olana kadar yemek yemiyorsunuz. O saat olduğunda telefonunuza hedefinize ulaştınız diye bildirim geliyor. O zaman yemeğinizi yemeye başlıyorsunuz. Yemeğinizi yediğinizde de orada şeye başlıyorsunuz. Hani fasting bitirdim. Yedim yani yemeğimi diye. O alarm şeyine tekrar başlıyorsunuz. Sonra işte kaçı kaç yapıyorsunuz. 8 saatte olunca son yemeğinizi yediğinizde yine tekrar başlat diyorsunuz. Tekrar o size 16 saat sayıyor falan filan. Aşırı kullanım kolay bir uygulama. Bunu indirmeden önce ben kafama göre yapmaya çalışıyordum. Hani sayıyordum, atıyorum 12'de yerim sabah kahvaltımı falan filan diye.
Bir bakıyordum uymuyordu. 5 dakika önce oluyordu, 10 dakika sonra oluyordu falan. Kayıyordu yani. Kayması bir tık bence problem. Yapıyorsak doğru dürüst yapalım. Ben biraz kuralcı ve böyle katıyım bu tarz konularda. İpin ucu kaçıyor. O yüzden siz de eğer ki benim gibiyseniz böyle bir uygulama sizin de yardımınıza koşacaktır. Ben çok mutluyum. Kahvaltıda ne yapıyorum? Bir kere evde spor yapmak o kadar etkili ki. Şimdi ben spor yapmadığım zaman arada, çünkü yapamadığım da oluyor bir işten güçten bir şeyden. Oluyordu. <laughs> Şu an artık evde olduğum için hani sabah ayrı spor, öğlen böyle ayrı spor yapasım geliyor. Yani gündeki spor falan ama değil. Dün 4 tane film izledim. 4. Bir günde 4 tane film. Kültürüm arttı. <laughs> Hayata bakışım değişti. <laughs> Bambaşka pencerelerden bakıyorum. İzlediğim bütün filmler yani. İzlediğim 4 filmin 3 tanesi salgınla alakalı. İnanılmaz. Gerçekten şu an yaşadığımız şeyler o kadar benzerdi ki. Bir tanesi özellikle çok benzerdi. Direkt Salgın filminin adı. Onu mutlaka izleyin. Bildiğiniz yani aynısı ya olanların. Yine boğaz ağrısı ve işte ateşle falan oluyor. Boğularak ölüyor insanlar falan. Yani şok oldum. Şok oldum. Bunlar hep planlanmış şeyler mi? Yine bir düşünmedim değil. Bu arada hemen koronayla alakalı bir şey söyleyeyim. Maskeyi falan sağlıklıysanız takmanıza gerek yokmuş arkadaşlar. Tabii ki içiniz rahat ediyorsa maskenizi takın. Ama aklınızda olsun, eğer ki hasta değilseniz durduk yerde çevreden korunmak için maske takmanıza gerek yok. Hatta o böyle nemlendiği için havayla birlikte daha çok virüs biriktiriyormuş. Yani kaş yaparken göz çıkarmayalım lütfen. Dikkat edin kendinize. Dışarı çıkmak zorundaysanız falan maske takacaksanız hastaysanız takın. Yoksa hiç gerek yok öyle bir şey. Gelip de birisi sizin yüzünüzü hapşurup yüzünüzü öksürmediği müddetçe hiçbir sıkıntı yokmuş. Asıl problem ellerimizi çok yıkamamız, yani asıl yapmamız gereken şey problem değil. Yani sık sık el yıkamamız ve elimizi asla gözümüze, burnumuza ve ağzımıza sürmememiz gerekiyormuş. Yüzümüze, yani yüzünüzden elinizi uzak tutun. Bunda çok zorlanıyorum çünkü ellerim yani sürekli galiba yüzümde gezen biriymişim. Bayağı zorlanıyorum. Sürekli böyle elimin gidesi geliyor. Ona olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Yanımda ıslak mendil falan Activex aldım. <laughs> Şey gibi <laughs> aradan çıkan ürün yerleştirme gibi oldu. Ama değil tabii ki, yani Migros'a girince böyle gözlerim parladı. İşte antibakteriyel ya. Böyle bir hoşuma gidiyor. Arada telefonumu falan deli gibi bununla siliyorum. Ellerim tabii ki 20 saniye uymaya çalışarak falan yıkıyorum ama deli gibi yıkıyorum. Ellerim artık kurudu. Tırnaklarımı olabildiğince kısa kestim. Hiç uzun zamandır bu kadar kısa olmamıştı tırnaklarım herhalde ve oje falan da sürmüyorum. Ojeye birikiyor diyorlar. Ojemi falan da sildim. Yani deli dehşet. <laughs> Ülkecek temizlik kokuyoruz. Her yer temiz kokuyor. Kolonya kokuyor. Bayıldım. Bayıldım. Ve bence bu hepimize bir alışkanlık haline gelecek. Artık hani bu illetten kurtulduktan sonra da olabildiğince ellerimizi yıkamaya, oraya buraya dokunmamaya, işte hapşururken falan kapatmaya herkes artık alışacak diye düşünüyorum ya. Ay inşallah her şer bir hayır getirirmiş.
Bir musibet <laughs> bir nasihatten iyiymiş. Musibet. Musibet. Neyse, kötülük işte. O yüzden yani kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Artık yani bu dünya ne yapsın ya? Bu dünya ne yapsın? Dün Bostancı'ya kar yağdı. Durduk yerde Bostancı'ya yağmış yani. Defne gönderdi. Şok. Herkes şok. Bir oraya dolu yağıyor, bir buraya şey. Hava sabah günlük güneşlik, akşama neler oluyor yani. Orada çekirge yağıyor, burada bir şey oluyor ya. Tövbe estağfurullah. O yüzden durup kendimize bakmamız artık yani bir silkelenip bir utanmamız lazım diye düşünüyorum. Bu arada hiçbir şeyin değerini bilmiyormuşuz. Gerçekten sokağa çıkıp arkadaşlarına gönlünce böyle rahat rahat oturmak, konuşmak bile o kadar büyük bir özgürlük, o kadar güzel bir şeymiş ki hiç değerini bilememişiz. Gerçekten şu şeyler bitsin. Her anın anı yaşamak var ya, gerçekten artık her anın için anı yaşamaya ve yani yaptığım her şeyden zevk almaya falan bakacağım. Bu kadar. Bu kadar. Hiç ne gerek var ya? Uf, halimize bak. Neyse, <laughs> ne diyordum? Yine konudan konuya. Kahvaltıya geri dönüyorum şimdi. Spor yaptığım için beslenmeme ister istemez dikkat ediyorum. Çünkü insanda bir vicdan azabı oluyor. O kadar terledin, o kadar yoruldun falan. Şimdi bunu nasıl yiyeceksin falan diye böyle bir kendinde şey oluyorsun. Ve canın da istemiyor açıkçası. Yani benim canım istemiyor. O yüzden spor kesinlikle yapın. Kesinlikle bakın. Bunlar hep kısır döngü. Bunlar sizi bir döngünün içine alıyor. Kötü beslenirsen daha çok kötü beslenirsin geliyor. Ay bunu yedim, ay bunu da yiyeyim diyesin geliyor. Geç saatte bir şey yersen daha geç saatte cips atıştırasın falan geliyor. Ama sabah spor yaparsan, sabah erken kalkarsan sonrasında güzel beslenesin geliyor. Aa sabah çok güzel beslendim. Akşam da bunu dikkat edeyim. Aa uykuma da dikkat edeyim falan. Hep bunlar hep döngü. Kendinizi güzel döngülerin içine sokmaya çalışın. Kahvaltımda buralara koyayım genelde yaptığım kahvaltıları falan Fitvite'den paylaşıyorum. Ebrar'la açmış olduğumuz sağlıklı yaşam hesabı. Artı kendi hesabımdan falan da paylaşıyorum genelde. Ya evde ne varsa ama ekmekten uzak. Geçen wasa bir paket göndermiş, yerim. Arada böyle canım ekmeksi şeyler çektiğinde ya da işte bir şey banmak istediğimde, böyle bir şey bir şeyin üstüne sürmek istediğimde falan. O zaman Wasa'yı kullanıyorum arada. Hem de lif oranı yüksek olduğu için. Normalde pek tercih ettiğim bir şeydi çünkü paketli ürün. Ama arada ekmek canım çektiğinde en azından onu yemem artı puan diye düşünüyorum. Sağlıklı besleniyorum ya genelde. Yulaf oluyor, şey oluyor. En güzeli şunu yapmaya karar verdim. Yarından itibaren diyorum ki hani sabahtan akşama ne yediğimi paylaşayım sizinle. Ne dersiniz? Her gün şıp şıp bugün ne yedim videosu atarım. Ben sizinle paylaşayım, siz bana yorum atın. Siz benimle paylaşın yaptıklarınızı, yediklerinizi, içtiklerinizi falan. Öyle. Bunun üstesinden hep beraber geleceğiz. Bunun üstesinden gerçekten hep beraber geleceğiz. Ve mod düşürmek kesinlikle yok. Dediğim gibi bardağın dolu tarafından bakıyoruz. Evdeki bu halimize. Hep birbirimizle konuşarak, iletişim halinde kalarak kendimizi daha sosyal hissediyoruz. Artı bir de üstüne kendimizi geliştiriyoruz. Çünkü dediğim gibi yine bardağın dolu tarafından bakarsak evde bu kadar uzun süre kalabileceğiniz Bir daha belki de hiçbir zamanınız olmayacak. Yani iş hayatı, okul hayatı vesaire, dışarı çıkmak, arkadaşlarla gezmek falan. Hani kendiniz için dönüp de bir böyle kendinize bakmanız için bunu güzel bir fırsata çevirebilirsiniz diyorum. Başka diyeceğim bir şey var mıydı diye bir düşüneyim su içerken. Her şeyden bahsettim galiba. Dizi öneri, film öneri falan yaparız. Onları genelde Instagram'dan yaparız diye düşünüyorum yani. Oradan daha aktif oluyor çünkü hani şak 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 konuşuyoruz ama yani aklımda şey var, ciltle alakalı video çekmek. Pey benim başıma neler geldi. Pey boş boşuna bu kız ne kadar ilaç kullanmış. Neyse. Onları hep başka konu, başka videoda anlatırım. Bu videonun altına da karantina günlükleri olaraktan bu evdeykene neler çekmemi istediğinizi, benden ne beklediğinizi falan yazarsanız süper olur. Ben işte dediğim gibi şimdilik günlük ne yediğimden falan bahsetmeyi düşünüyorum sizlere. Spor linkleri için aşağı açıklama kutucuğuna bakmayı unutmayın. Siz oradan işte benim yaptıklarımı görün. Benzerlerine falan bakarsınız. O iki kanalda muhteşem ötesi çünkü. Onları yapın derim. Sizleri çok seviyorum ve sizleri çok öpüyorum. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım. Beni yönlendirin. Ona göre devam edelim artık. Artık bu kız geri döndü. Artık var ya bana yapılan kötülüklere dönüp de bakmam bile. Artık bitti. Kara günleri arkada bıraktım. Artık ölümlü dünya diye düşünerek hiçbir şeye üzülmüyorum. Allah'ım inşallah korkunç bir şey daha <laughs> çıkarıp karşımıza. Yani şey, üzülecek, ağlamaktan helak olacak hale gelmeyiz ama yani artık gerçekten hani böyle mutlu olmaya ihtiyacımız var. Hayatımızda bir şeyler yolunda gitmese bile gerçekten mutlu olmaya ihtiyacımız var. Çünkü baktık mutluluk bize gelmiyor, kendi kendimizi mutlu edeceğiz artık yani. Bu şekilde. Yoksa deliririz değil mi? Hep kötü kötü kötü, nereye kadar depresyon madem yani. Ne olacağı belli değil ileride. Şu birkaç hafta içerisinde bile. O yüzden mutlu oluyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok öpüyorum. Enerjim geri geldiği için çok mutluyum. Gerçekten inşallah siz de mutlu <laughs> olmuşsunuzdur. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum. Yayın arkadaşlarınıza hep beraber hep beraber birlikte bir yolda yürümek. Öptüm sizi çok. Bir de sırtım şuram o kadar ağrıyor ki size anlatamam. Çok ağrıyor. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Özüm Sabay artı az önce de bahsettiğim Ebrar'la açmış olduğumuz sağlıklı yaşam hesabı FitWithAyo'yu da takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. See you bir sonraki videoda. Bye.